Emin Pazarcı Akşam Gazetesi. Hala mı aynı değil? Seçim sonuçları ortada. Rehavete girilmez. Bu iş 10 gün daha sıkı tutulursa nasıl bir sonucun ortaya çıkacağı da belli. Kılıçdaroğlu yeni bir hazimet daha yaşayacak. Erdoğan yine kazanacak. Millet istismar siyasetinin peşinde takılmadı. Hizmet siyasetinden yana tavır aldı. Algı oyunlarına teslim olmadı. Sergilenen ucuz çadır tiyatrosunun figüranı olmayı reddetti. Yürütülen yalanlarla dolu seçim kampanyasına tepkisini ortaya koydu. Gördüm ki buna rağmen ders alınmamış. Muhalefet kanadında hiçbir şey değişmemiş. Aynı tas, aynı hamam. Devam edip gidiyorlar. CHP'nin sistemindeki görüntüleri alıp işte YSK verileri, seçimde hile yapıldı türünden yalanlarla sonuçları kirletmeye çalışıyorlar. FETÖ'nün bu ülkeye hediye ettiği kirli alışkanlıkları sürdürüyorlar. Bir de televizyonlara çıkıp Erdoğan kirli bir dil kullandı. Muhalefetin barış ve kardeşlik çağrılarına karşı seçim kampanyasını sertleştirdi diyorlar. Kirli dilden kastettikleri de HDP, PKK ve FETÖ desteğinin yüzlerine vurulması. Neresi kirli dil bunun? Bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Garip. Yapılan bu işbirliğini kirli bulmuyorlar, yüzlerine vurulmasından rahatsızlık duyuyorlar. Türkiye'nin yalan dolan siyasetine teslim bayrağını çekmesini istiyorlar. Görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Görmemekte direniyorlar. Kampanya boyunca gerginliği körükleyen muhalefetti. Erdoğan'a atılmayan iftira kalmadı. FETÖ'nün kirli iftira ve kaset operasyonları devreye sokuldu. Kılıçdaroğlu da bunlara destek verdi. Kendisini Temiz Cumhur İttifakı'nı destekleyenleri ise hırsız ilan etti. Saray söylemi üzerinden iftira ve hakaretin envai çeşidinden örnekler verildi. Cumhurbaşkanına diktatör diye saldırıldı. Kemal Bey, CHP'ye oy vermeyen toplumun bütün sosyal kesimlerini tehdit etti. Bu tehditlerden bizler de nasibimizi aldık. Bunları görmeyenler kendisine yapılan ahlaksızlıklara cevap veren Erdoğan'ı suçlu ilan etti. Ne yapıldı Kılıçdaroğlu'na? Hiç. Hakkında MİT raporunun üzerinde mi tepinildi? SGK Genel Müdürlüğü döneminde Teftiş Kurulu Başkanı Mustafa Konuk'un hazırladığı soruşturma raporundaki iddiaları mı gündeme getirildi?
Oradaki akçalı işlerden mi bahsedildi? Türkiye'nin en büyük ilaç alıcısı olan SSK gibi bir devlet kurumunun başındayken oraya en fazla ilaç satan Bülent Eczacıbaşı'yla TESEV'i birlikte kurdukları mı yüzüne vuruldu? Yoksa Kemal Bey'in nüfus kayıtları ortaya dökülüp etnik kimliği üzerinden mi kampanya yürütüldü? Bunların hiçbiri yapılmadı. Hiçbirine tevessül edilmedi. Sadece SSK Genel Müdürüyken hastanelerdeki rezil görüntüler millete izletildi. Bir de HDP ile ilişkisi ve terör örgütlerinin kendisine verdiği destek gündeme getirildi. Bilinmesin mi? Bunlara karşılık düzmece belgelerle Erdoğan'a linç kampanyaları düzenlenmek istedi. Ve aynı kafayla devam ediyorlar. Yok ki ellerinde başka bir malzeme. Yapabilecekleri tek şey gerçekleri çarpıtmak, algı operasyonları düzenlemek ve Erdoğan düşmanlığını körüklemek. Başarılı da oldular. Baksanıza onca insanı peşinlerine taktılar. Ama ülkeyi alabildiğine kirlettiler. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.